Göbeğinde yaşanan bir olay. Her iki ülke açısından da çok ciddi bir durum. Eminim ki sıkıntılı bir durum. Çünkü sonuçta bir ülkedeki diplomatik misyonların güvenliği biraz da size tevdi edilmiş bir şey. Oraya böyle bir saldırının gerçekleşmiş olması çok ciddi bir sorun. Bu tür binalara girip çıkarken her bilirsiniz, bunun dış güvenliği sonuçta Türkiye'nin şeyinde. O kapıdan içeriye girdiğiniz andan itibaren Amerika'nın güvenliği başlıyor. Ama burası gerçekten iyi korunan bir yerdi. Bariyerlerle korunuyordu. Araçla yapılabilecek. İstanbul'da İngiliz konsolosluğundaki saldırıya benzer bir şeyin tekrarını engelleyebilmek için hani araçlar çok kontrolsüz yaklaşamasın diye.
Biz de şu anda polisin oluşturduğu güvenlik şeridinin arkasında gelişmeleri izliyoruz. Olay henüz daha sıcak, tazeliğini koruyor. Çok sayıda polis ve ambulans ve itfaiye ekipleri bölgeye sevk edilmiş durumda ve halen daha gelmeye devam ediyorlar. İlk bilgi artık kesinleşmiş sayabiliriz bunu, canlı bomba olduğu yönünde. Çünkü hem görgü tanıklarının anlatması hem de poliste burada edindiğimiz bilgiler doğrultusunda bir canlı bomba saldırısı olduğu yönünde gelen ilk bilgiler ve iki yaralının da olay yerine gelen ilk ambulanslarla hastanelere götürüldüğü yönünde yine görgü tanıklarının ifadeleri var. Şu anda olay yerine sağlık ekipleri gelmeye devam ediyor. UMKE'de geldi. Sağlık Bakanlığı'na bağlı ambulanslar ve itfaiye ve bütün polis yetkilileri de, emniyet yetkilileri de olay yerinde. Tabii dakikalar ilerledikçe bilgiler de tazelenecek ve aktarmayı sürdüreceğiz. Ancak şu anda ağırlık kazanan bunun bir canlı bomba olduğu yönünde ve yine görgü tanıklarının ifadelerinden edindiğimiz bilgiye göre etrafa saçılmış ceset parçaları bulunuyor. Büyükelçiliğin ana binasının Paris Caddesi'ndeki girişinin önünde.
Şimdi haber zamanı. Ensonhaber.com taraftar değil, haberci.